Çeyrek asırdan sonra ilk defa Büyükşehir Belediyesi Büyükçekmece ilçesini hatırlamış oluyor.
İşte Büyükçekmece ilçesindeki 4 yıl içerisindeki değişimler.
Denizin masumiyetini, doğallığını koruyacak gerçekten pırıl pırıl bir sahil var etmek istiyoruz.
Burası Büyükçekmece halkının yıllarca düzenlenmesini beklediği Albatros Sahili. Yıllardır ihmal edilen bu sahil hattının birinci etabı tamamlandı.
Valla görünen köy kılavuz istemez. Burası olsun, sahil olsun, bu kadar güzel çalışma tahmin etmiyordum ama oldu.
Bu noktada sadece basit bir sahil düzenlenmesi yapılmadı. Yıllardır dokunulmayan Albatros sahilinin altyapısı yenilendi. Hem taşkınların önüne geçildi hem de Marmara Denizi'ne de atık su girişi engellendi.
Denizlerimizi korumamız lazım zaten. Pis suyun akmaması da çok önemli burada. Tesisimiz de var zaten.
Büyükçekmece ilçemizin Dizdariye, Güzelce, Bahçeli Evler, Ulus, Pınartepe ile Muratçeşme mahallelerinde atık su ve yağmur suyu hatlarının ayrımını yaparak kronik hale gelmiş olan su baskınlarının önüne geçmiş olacağız.
İSKİ'nin çalışmalarıyla adı geçen bu noktalarda su baskınlarının önüne geçildi de ayrıca Kemerdere Deresi, Serinpınar Deresi ve Turgut Özal Bulvarı'nda da su taşkınları son buldu. İlçe trafiğini rahatlatacak olan çalışmalarda unutulmadı. Bölgenin trafik akışını engelleyen TÜYAP Köprüsü kaldırılarak iki şeritlik yol 3 şeride çıkartıldı. Ayrıca Çakmak Yolu olarak bilinen Behçet Kemal Çağlar Caddesi'nin tek gidiş geliş yolu da duble yol çalışmasıyla genişletildi.
Deprem dirençli İstanbul için yüksek seviyede bir seferberlik başlatıyoruz.
Büyükçekmece'de hızlı tarama yöntemiyle depreme dayanıksız 14 binanın tespiti yapılırken riskli binaların yıkımları da devam ediyor.
Risk altındaydık. Hızlı tarama yöntemiyle geldiler. Eski binada oturmaktansa yeni binanın tabii ki daha iyi olacağına inanıyoruz.
Sadece riskli binaları çözüm bulunmakla kalınmadı. Tepecik Mahallesi'nin 20 yıldır çözülemeyen imar sorunu için de adımlar atıldı.
İmar sıkıntısı 2004'ten beri devam ediyordu. İnsanlar imarın çıkmasından çok memnunlar.
Biz onların yarattığı işsizlikle yüzleşip, çare üretip o insanların yaralarına merhem, gönüllerine umut olmaya devam edeceğiz.
Umut olmaya devam eden istihdam ofislerinden biri de Büyükçekmece ilçesinde açıldı.
Kreşlerde çocuklarımız modern koşullarda bilimsel eğitim alarak yeteneklerini keşfederek büyüyecekler.
Büyükçekmece'de iki Yuvamız İstanbul Kreşi hizmet verirken bir tanesinde inşası devam ediyor.
İçme suyu havzalarının önemli noktalarından biri olan Büyükçekmece Gölü'nün korunması için de adımlar atıldı. 1 milyon metrekarelik alanı kapsayan, içerisinde yürüyüş ve bisiklet parkurlarının da olacağı Doğal Yaşam Parkı'nın çalışmaları devam ediyor.
Üreticilerimizin üretime devam edebilmeleri için desteğe ihtiyaçları olduğunu gördük ve sırtımızı onlara dönmedik.
Büyükçekmece'de bu gelişmeler olurken üreticiler de unutulmadı. Balıkçılara tekne bakım malzemesi desteği sağlanırken tarım üreticilerine de buğday fide ve mazot desteği sağlandı.
Biz de yararlanan balıkçılardan üçüncü dönem bir yardım alıyoruz. Çok iyi geldi.
16 milyon için çalışıyoruz.